Merhaba arkadaşlar, böyle konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber exe oyunlarına devam ediyoruz. Daha fazla böyle exe oyunlarına gelmesini istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Bugün üç tane exe oyun oynayacağız. Bir tanesi, hatta iki tanesi Super Mario exe, bir tanesi de sürekli dizi yani regular show exe olacak. Çok heyecanlıyım. Çok fazla exe oyun istemişsiniz. Daha fazla dediğim gibi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Başlayalım o zaman. Çok istediğiniz için e, Super Mario'yu oynayacağım. Birincisi buydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Çok istediniz o yüzden yani. Hani ben Super Mario'yu bu exe oyun, yani Super Mario exe'sini oynamak istemiyordum çünkü zor oluyor, tamam mı? Bu arada oyun çok kötü oldu ya. Sesi de güzel, tamam. Aa, Luigi bu. Luigi. Do you want to go to level sekiz, beş, on iki, on altı? Yes, evet. Enter code. sekiz, beş. Bir dakika, sekiz, beş, on iki, on altı toplarsam kaç oluyor? Enter code yazıyor. Buradaki kod ne acaba? Ne olabilir yani sizce? Eksi olabilir. Olmadı. sekiz. İnternet sayfasına da baktım. Enter code'da diye bir şey yok yani. Kod diye bir şey yok aslında. Onu fark ettim. Neyse şunu öldüreyim ben. Dur, şu bıyık mı artık? Bacak. Allah belanı versin, öldüm. Zıplamıyor bu karakter. Ha, W ile zıplıyormuş. Üf, ben de diyorum niye space zıplamıyor. Tamam, bu bitti. Gel bakayım sen. Şöyle şöyle. Hop. Hop, tamamdır. Buralar kolaymış. Tamam, parkur yapmayı hiç sevmem. Bu arada ya özellikle bu kadar kalitesiz oyunda olmaz. Zıplama sesi geliyor, zıplamıyor ya. Az önce zıplama sesini duydunuz değil mi? Duydunuz. Çok net duyduğunuzu eminim. Ben Mario'yu da güzel oynamazdım zaten de. Bu kadar da zor değildi Mario zaten ya. Normal Mario M P'yi koysana kardeşim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ağzıma kıl girdi. Tamam. Tamam. Halledeceğim. Hop, o, o da öldü. Oh. Öldürmeme gerek yok galiba onu ama yine de öldüreceğim. Sonuçta şu anda önemli olan şunu geçmek. Hız kesmek yok. Full devam abi. Acımak da yok ya. Acımak yok ya. Basacağım sadece W, D'ye bas. D ve W. Bitti. Geri dönmek yok, tamam mı? Döndüm az önce yanlışlıkla. Çünkü mesafe. Ben çok sakatım ya. Oluyor galiba, oldu. Geçtim valla. O ne? Heh. Checkpoint. O ne lan? Try to catch me. Yakalamaya çalış. Tüylerim ürper ürper oldu. Aa, zıplayamadım. Ananı satayım. Tüyler diken. Oh, şarkı çok iyi. Gel bir seni yakalayayım da sen gör. Bu ne, parkur hadi gitgide zorlaşıyor mu ya? Hem onu yakalayacağım hem de parkur yapacağız anasını satayım. Oha! İyi tamam, checkpoint ver hadi. Burada checkpoint vermen gerekiyor bence hacım. Hadi. Hayır! Havada niye kendini durdurdun? Orada havada kendimi bir double, e, elimi D'den çektim orada. Bir saniye eline falan. Ve gitti yani. Bir daha çekmek yok, tamam mı? Full, full time.
Oradan oraya atlanır aslında ya, çok zor değil yani. Tamam yapacağım ya arkadaşlar, ben bunu halledeceğim. Super Mario bu oyunu da bitireceğim. İkincisini oynayacağım lan. Oh tamamdır, buraya kadar iyi geldik. İyi tamam, şimdiye kadar iyi geldik. Vallahi iyiyiz. Tamam şimdi burası sonrası başlıyor zaten. İtiyor ya beni, kenara itiyor. Yine aynı şey yaptım. İnanmıyorum kendime. İnanmıyorum kendime ya. Orada otel düşmemem lazım. Basacağım abi full ya. Uf, İçimi daralıyor. İçim daralıyor arkadaşlar. beş dakika oldu. Bu yeri beş dakikadır yapmayı deniyorum bak. Şu yere ezberledim. Üçlü gelecek. Bir tane zıplama, üç tane kare. Sonra karenin en sonuncusuna gelip oradan oraya atlıyorum. Sonra burada üç tane kısa, bir tane uzun gelecek yeşillerden. Bir tane, bir, iki, üç tane kısa, bir tane uzun, görüyorsunuz değil mi? Ee, buradan atlayınca tutturuluyor. Ama tam atlayınca tutturuluyor işte. Tutmuyor. Ezberledim parkur ya. Parkur şu an full ezberimde yani. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. iki, iki, üçlü kare. Sonra bir tane zıplama, üç tane şey işte. Bu zaten az önce burada söyledim ya. Biliyorum yani. Ezbere biliyorum şu an parkuru. Ama anasını sattığımız şeyini yapamıyorum ya şurayı. Şurayı yapamıyorum bak. Ha? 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 Hayır. Yok burada hata bende bu arada. Cidden düşüyor. Onu da daha önce denedim de düşüyor yani. Ee, ta, full bastığında da düşüyor. Basmadığında da düşüyor anasını satayım. Anlamadım bir şey. Ya korkmak için bunu yaptığıma inanmıyorum yani. İnşallah ikincisi güzeldir. Zıplatma anası, bırak bırak. Bırak gerizekalı oyun. Yaya bastım halde zıplatmamak nedir ya? Çık ya. İkinciye başlıyoruz. Super Mario iki. Bu ne ya? Sen daha iyisin yavrum galiba. Hadi bakalım. Oley be, gel yavrum benim. Woo, bu nasıl map? Biraz zıplayabilir miyim? Zıplarım. Brocum. Oh! Lan daha başladım yeni lan. Lan daha yeni başladım lan. Yemin billah bir de oraya gitmem. Allah'ım çok korkunç gözüküyor. Buraya çıkabilir miyiz lan? Yok çıkamayız. Tamam çıkmayalım tamam. Abi çok korkunçsun sen be. Oo, subliminal bir şeyler giriyor gözümün içine. Ses çok fazla, seks çok fazla. Seks mi? Ne seksi be? Oh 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 prenses, prenses ben seni çok kurtardım. Küçükken çok kurtar kurtardıydım ben seni. Jump scare, jump scare, jump scare.
Bırak peşimi, bırak peşimi. Aa Mario. Lan nereye kaçıyorsun? Dur, geliyorum. Mario benim. Ben niye yeşilim? Ay yeşiliyorum. Siyah beyazım. Aa yine mi parkur? Hayır. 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 Aa bu son level. Yeşil dragonun olduğu yer. Yani böyle ejderhanın. Zıplamadı. Saçmalık. Yeşil ejderhanın olduğu yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Oyunu ben beş yüz kere bitirmişim. Herhalde en az. En az diyorum bakın. Çünkü Atari'de tek adam akıllı oynayabildiğim oyun buydu. Bir de Contra. Neyse bunları söylemeye gerek yok. Ama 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 ama. Ama ama. Super Mario dedik, ciğerimize bastık bir kardeşim. Yaptığın hep değil mi? Böyle bir şey yoktu zaten orijinalinde. Hem şu şey kırmızı şeyler hareket ediyordu. Onların çarpında ölüyorduk. Yuh kayıyor ya. Bloktan kayıp düşmek nedir abi? Çok gerçekçi olmuş bu oyunda be kardeşim. Zıplasana zıplasana. Zıpla, zıpla. Bir dakika, o ko- koordinasyon yapılıyor mu öyle havadayken? Deneyeceğim biraz sonra. Biraz sonra deneyeceğim onu. Yapılıyormuş. Vallahi ölmüş lan. Mario sen git bakayım önden. Girdik mi oraya? Girdik. Selamünaleyküm. Aşağı iniyorum ama. Orada geçiş yok. Bunlar niye öyle değişik renkte? Kırılabiliyor mu onlar? Kıramadım ben. W falan bastım ama. Ha buradan yol varmış tamam. Ya geçiliyorsa niye söylemiyorsunuz? Aa eldiven. Oh my fucking god. Protein tozumu aldım, duvarları yıkmaya hazırım. İşte ben şimdi duvarları yıkacağım. Tak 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 tak. Selamun aleyküm. Ne oluyor? O ne? Çok korkutucu sen ya. Prenses mi o? Boyuna bak. Ananı satayım, iğrenç bir şeysin sen. Ne yiyorsun? Super Mario. Pardon mu? Aa sürünüyorum ben. Prenses dönüşüm şimdi. Gözlerim yaşardı. Saçlarım iğrenç ya bu arada. Pardon böyle çıktınız karşına da yani. Of ya çok içim titriyor şu an. Abi prenses nedir ya? Prenses abicim vallahi git ya. Vallahi git ya. Ulan prensesi korkutuyor biraz ben olmalıyım ben. Yine orada. Yemek yiyor. Yaklaşacağım, bir şey olmayacak umarım. Yok bir şey olmadı, okey. Yunan prenses prenses yemiyormuş. Ben şu an sürünüyorum ama çok saçma gözüküyor. Oh, çok kötü kanlar var. bir iki üç altı göz. Ananı satayım, çok korkunç arkadaşlar arka plandaki şey. Altı gözlü bir şey var. Gülüyor. Ananı satayım, Super Mario Land. Başlayalım mı? Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok korkunç görüntüler.
Tamam. Başaracağım ben, yapacağım ya. Okey. Normal bir Mario oyununa benzemiyor şu anda. Oo, bu cızırtılar artıyor mu ekrandaki? Bana mı öyle geldi şu anda? Şuradan yukarı çıkayım ya ben. Şu yukarı çıkması, çıkmam gerekiyormuş gibi düşünüyorum yani. Ananın ağzı ama çıkacaksan çık. Çıkmam gerekiyormuş, orası kapalıymış. Buradan çıkmam gerekiyormuş. Şuradan yani. Aga what kind of oyun ya. Ama ama var ya, benim enerjim bitti ya şu anda. Enerjimi sömürüyorsun. Benim gözlerim yoruluyor çok fena şu anda. Oyun yapma. O şarkı bitti. Başlatayım. Prenses. Annemi ye. Çok korkunç olduğu için çıkarmak zorunda kaldım. Vallahi bak çok korkunç. Çık kapan. Yeter yeter. Tamam yeter. Ah. Arkadaşlar. Son oyunumuz kaldı. Regular Show oyunu. Sürekli dizi oyunumuz. Hazırım ben bu oyunu oynamaya da. Bakalım nasıl. Aa şey başlıyor şimdi. Ama korkunç Yusuf. Aa ben. Rigby miyim ben? Rigby kardeşim benim. Kas adam. Mordecai galiba oradaki. Bunun adı neydi ya? Poppy mi? Pop mu? Pap pap. Mordecai'm benim bebeğim. Mordecai, wait Rigby, we have to go to work. İşe gitmemiz lazım. Bekle diyor Rigby diyor. Tamam bekliyorum. Onu satayım. Çok değişti birden ortam. Kasadan mısın? Kasadan ne oldu? Kasadan diken batmış. Papa da diken batmış. Ölmüşler. Çok korkunç şarkı. Mordecai niye ölmemiş? Gerizekalı Mordecai, sen niye ölmedin? Rigby diyor ki buradan git, bu parktan git Mordecai. Bunu yapmaman gerekiyor diyor. Ananı satayım, Mordecai ne oluyor? Beni öldürdü. Arkadaşlar daha fazla exe oyun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Acayip korktum sonunda yani, hiç beklemiyordum. Hoşça
Rain on 'em.